Niye 7 Haziran'da AK Parti oylarının seçim düşmüş olduğunun birinci gerekçesi yolsuzluktur. İkinci gerekçesi israftır. Üçüncü gerekçesi nepotizmdir. Ve bunların hiçbirini...
Niye peki 800 bin fark yapmadı? O dobranlıkla aynen Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı gibi 13 bin fark 800 bine çıkmadı?
Bir dakika işte 1 Kasım'da çıktı.
Tam tersine çıktı ama.
Bir dakika, hayır.
Yolsuzluk yapan AK Parti'nin aleyhine çıktı. Şehir Üniversitesi'nin cebine giren milyarlar var.
Peki nerede? Hayır, nerede var?
Yolsuzluk diyorsunuz ya.
Hayır, bir dakika. Bir dakika.
Niçin biz alamıyoruz? Niçin bir başka üniversite alamıyor da şehir üniversitesi alıyor?
Ya alın iyi bir üniversite kuru. Peki hepsi aldı. Sabahattin Zaim de aldı.
Bir tane tapu devri gösterin, ben çıkıp gideyim.
Bir dakika. Bir dakika. 17-25 Aralık'ta Aralık saatini, FETÖ saatini ayarlayıp Can Dündar'la o saat önünde resim veren de Sayın Bahçeli'dir. Ben Sayın Bahçeli'ye koalisyon için gittiğimde önüme koyduğu ilk maddelerden birisi kamuoyuna da açıkladı. Bu 17-25 Aralık ve bu suçlamaları önce aklansınlar sonra konuşalım diye o gün açıklamaları var. 2015 Şurası'na giderken Sayın MİT Müsteşarı'nın son derece titiz bir çalışmasıyla bize listeler sunuldu. Biz onları, o bilgilere dayanacağız. Sayın Necdet Özel'e de, sonra şimdiki Mali Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı olacaktı. Birkaç kez bir araya gelerek, Sayın Cumhurbaşkanımızla da bir araya gelerek bunların iki kademe tasfiyesini öne aldık. Bir grubu şimdi, bir grubu da daha sonra. Açık söyleyeyim, bunları bu ağır suç şeyler karşısında, ithamlar karşısında bazı şeyleri söylemek zorunda hissediyor insan kendini. Mesela Mehmet Dişli'nin kesinlikle emekliye sevk edilmesi konusunda ben de MİT müsteşarımızla çok ısrarlı olduk.
O dönemde 2015 Ağustos Şurası'nda siz bunu söylediniz mi?
Tabii. 2015, tabii.
Yani bu bilgiyi MİT'ten gelen bir rapor üzerine mi söylediniz?
MİT'ten gelen rapor üzerine söyledik. Ve son geceye kadar da onun emekliye sevki söz konusuydu. Son gece veya o şeyde kanaat değişti. Ama bu kanaat benim sebebimle değişmedi. Bu devlet girmek istemem detayına. Da bu bahsettiğim 28 Şubat cuntacıları AK Parti'nin yanında yer aldıklarını söylüyorlar. Kendileri söylüyor. Ve AK Parti'de çıkıp ya biz bunlardan biriyiz. Bunlar kendi başlarına sizin tabirinizi söyleyeyim, gelin güvey oluyor demiyor. Benim en büyük rakibim olsa, komşum olsa, kocası darbeye karışmış olsa, kocasını cezalandırırım ama o kadına birisi el uzatmaya kalksa o komşumu savunurum. Bunu çok net. Bu peygamberden benim öğrendiğim bu. Kadın diye kastettiği sıradan kadınlar değil, savaştıkları insanların kadınları. O adamla savaşırım, o kadını korurum.
Evet.
O adamla savaşırım, onun çocuğu bizim için masumdur.
Evet. Bunda birazcık evet.
O çocuğa dokundurtmam.
Ahmet Bey.
Benim ahlak anlayışım bu.
Tamam. Tamam.
Şimdi bu yolla hele hele bunu İslam'la ilişkilendirmek, hele hele bunu cihatla, tarihle, davayla ilişkilendirmek, davaya verilebilecek en büyük zarar.
Evet.
28 Şubat'ta biz zulüm görürken O askerde namaz kılmayı engelleyenler bile derlerdi ki ya sen İmam Hatiplisin, sen namaz kılıyorsun, şu kasanın anahtarı sende dursun diye verirlerdi. Ben bunu kendi hayatımda da yaşadım. İdeolojik olarak rakip olurduk. Tartışırdık arkadaşlarla. Ama bir şey olduğunda ya sen Müslüman adamsın, şu offside mı gol mü falan diye sorarlardı. Çünkü bir güven var. Peygamberimizin ismi Muhammedül Emin. Peygamber olmadan önce. Bugün açık söyleyeyim. Bir Müslüman olarak söylüyorum. Bugün ben bu anlayıştan ve bu yaklaşımdan emin değilim. Ben emin değilsem o saldırıyor insanlar nasıl emin olabilir? Ben dostumdan emin değilim. Dostumdan. Ali İhsan Bey, Ali İhsan Bey, gözümüze bakın. Hı hı. Bir kere burada siz soru soran bir gazetecisiniz. Ben de cevap veren bir başbakan ve genel başkanım. Siz soru soran bir muhatapsınız. Ben de bir ilim adamıyım. Siz bir insansınız, ben de bir insanım. Siz bir Müslümansınız, ben de bir Müslümanım. Sesinizi yükseltmeden konuşacaksınız. Hikmetle konuşacaksınız. Benim söylemediğim şeyi bana hamletmeyeceksiniz. Tamam?
Bu sözler size ait.
Hayır. Hayır.
Siz de Müslüman olarak konuşacaksınız.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Başörtülü insanlara bu ülkede yüz binlerce İmam Hatipli'ye sen katsayı zulmüne layıksın diyenlere 28 Şubat'ta yapılamazdı.
Bir dakika. Ya bir dakika, tamam.
Çünkü herkes tepki koyardı. Sesimi kısaltıyorum, alçaltıyorum.
Tamam, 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 tamam da peki ya tamam da Ali, yine bakın niye heyecanlanıyorsun Ali İhsan Bey?
28 Şubat'ta böyle bir şey yapılamazdı. Çünkü herkes karşı çıkardı.
Dinle. Dinle. Dinle Ali.
Herkes karşı çıkardı derken siz diyorsunuz ki 28 Şubat'ın o yasakçı insanları zalim değildi.
Evet öyle.
Bunlar zalim diyorsunuz.
Olur mu? Ne demek? Böyle bir şey mi?
Böyle bir şeyi vicdanınız alıyor mu?
Ya Allah aşkına sizde ya mantık eksikliği var ya dil eksikliği. Bir kere bir gün kızım böyle yüksek sesle çocuklardan biri konuştu. Dedim ki kızım niye yüksek sesle konuşuyorsun biliyor musun dedim. Önce bir tepki koydu. Senin içindeki kişiyle manevi şahsınla zihnin arasında bir çelişki var. Kendi içindeki o vicdanı susturmak için bağırıyorsun. Bana değil, kendi vicdana bağırıyorsun.
Hepsine eyvallah derim.
Ha, bak. Şimdi bir dakika, müsaade et bir dakika.
Başörtü mağdurları bizi dinliyor.
İyi o zaman.
İmam Hatip mağdurları dinliyorlar bizi.
İyi o zaman. Bir gün Fatih Bey, siz bir gün Ali İhsan Bey'i çağırın, siz konuşun.
28 Şubat'ta söylediğiniz şey şu. 28 Şubat insanlık suçlarının işlendiği kara bir dönemdir.
Doğru.
Ama şehir üniversitesi gibi bir üniversite 28 Şubat'ta kapatılamazdı.
Çünkü direnirdik.
Yani direniş.
Direnirdik. Tayyip Bey de direnirdi.
Peki başörtü yasağına affedersiniz niye direnemedik?
Bir dakika. Bak. Bir dakika. Bir dakika.
Niçin Kemal Demiroğlu bilmem neler şunlar bunlar Vural Savaşlar, Yekta Güngör Özdenler bunlar üniversiteye giremez dedi.
Direndik. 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 Haksızlık etmeyin.
Niçin Refah Partisi kapatıldı?
Değil mi?
Niçin Fazilet Partisi kapatıldı?
Tamam işte onu bana değil, Doğu Perinçek'le işbirliği yapanlara soracaksın Ali İhsan Bey.
CHP'ye soralım. Size milletvekili yollamak isteyen CHP'ye soralım.
Sorun, CHP'ye sorun. Bakın bir kere hala aynı dosya. Ben milletvekili talep etmedim. Buna da ihtiyaç olmayacak.
Elimin tersiyle de reddediyorum.
İterim, iterim tabii ben bunlardan biriyim.
Teşekkür ederim.
Ama bir gün Tayyip Erdoğan'a çekin burada Tayyip Bey'e sorun ve AK Partili birine. Bakalım Doğu Perinçek'i elimin tersiyle itiyorum diyebilecek mi?
Bakalım 28 Şubat şartlarında Başbakan Yardımcılığı yapan Sayın Devlet Bahçeli ile o günkü uygulamaları konusunda 15 yaştan küçüklere Kur'an-ı Kerim öğretme yasağının altında Bahçeli'nin imzası var. Diyebilecek mi? Bakın bir kere Ali İhsan Bey, beni çağırdınız geldim. Kim çağırırsa çağırsın geldim. Ama akademik hayatta çok böyle hasım gibi beni gören çok yerde konuştum. Uluslararası basında, Türkiye'de çok yerde.
Bu sözlere hasmım ben.
Bir dakika müsaade et, müsaade et, müsaade et.
Ben bu sözlere hasmım.
Bir dakika müsaade et ama.
Size hasım değil.
Ben o sözleri bilerek söyledim ve arkasındayım. Bir dakika müsaade et önce. Sorunu sordum, bir cevap.
O zaman izah edin buyurun, ben sabaha kadar dinleyebilirim.
Ya, tamam o zaman bir sesinizi...
28
İyi de hala aynı şeyi tekrar ediyorsun. Bir dur, sakin ol.
Şubat'ta İmam Hatiplilere yapılan savaşa karşı ne yapıldı da
Kalbi falan yok değil mi? Sıhhati iyi değil mi?
Yok, iyidir, iyidir.
acaba böyle herkes birlikten karşı çıktı mı çıkmadı mı?
Çıktık.
Buyurun.
Bakın müsaade et bakalım. Şimdi bir dakika.
10 yıl kullanıldı o katsayı zulmü.
O zaman beni çağır.
10 yıl AK Parti, sizin de içinizde bulunduğunuz AK Parti kaldıramadı.
Tamam. Peki. Bir de ne bağırıyorsunuz ya?
Yok, bağırmaz, o normal, normaldir.
Ali İhsan Bey bu ne hal? <laughs> Bir çığlık. Ya benim çığlığımı duysa.
Normaldir o. Heh.
Şimdi Ali İhsan Bey. Bizim geçmişimiz meçhul değil. 28 Şubat'ta bizim verdiğimiz mücadeleye herkes şahittir. Bugün Türkiye'de belli kademede olan başörtülü kızlara gidin sorun. 28 Şubat'ta hangi vakıfta ders alarak o karanlık dönemi aştılar? 28 Şubat'ın olduğu günlerde rahmetli Erbakan hocamız o mücadeleyi verirken bir darbe söylentisi çıktı o zaman da. Haziran ayıydı.
Hocam bu ne?
Bir dakika bir müsaade et canım, Allah Allah.
Hocam bu ne o zaman?
Bir dakika o tamam onu izah ediyorum.
Bunu izah edin. Ben size bir şey demiyorum ki.
Onu izah ediyorum. Ama o zaman siz kendi aranızda yapın toplantıyı.
Ama bir itirazda bulunmuyorum ki. Ben demiyorum ki 28 Şubat'ta siz Malezya'daydınız efendim.
Bilin. Ne Malezya'sı ya?
Siz Türkiye'de yaşamadınız ki demiyorum ama.
Ne Malezya'sı? Tamam o zaman bir dakika.
Demiyorum. 95'te geldiniz buraya, yaşadınız, eşiniz yaşadı.
Bak Ali İhsan Bey, eğer şu ana kadarki suçlamalarınızda bir zemin bulamadığınız için burada bir tartışma çıkarıp tansiyonu yükseltip bir şey.
Peki özür dilerim.
O zaman müsaade et ben konuşayım.
Özür dilerim, buyurun konuşun.
Ben sizin misafirinizim.
Yani İmam Hatiplilere yapılana herkes karşı çıkmaz.
Bak ne diyorum. Bak yahu onun mücadelesini biz verdik.
Peki.
Biz verdik. Ne diyorum? Dünyada birçok yerde şeye katıldım ama böyle bir şey görmedim. Açık söyleyeyim.
Var mı? Herhangi bir dünyanın ülkesinde başörtü yasağı veyahut da İmam Hatiplilere böyle bir senin puanını 50 puan silerim diyen bir ülke var mı?
Hayır, hayır. Bir dakika müsaade ya tamam da onu yapan da o Perinçek'in desteklediği 28 Şubat cuntası.
Doğu Perinçek, Vural Savaş, Kemal Kılıçdaroğlu, Deniz Baykal bunlar değil.
Bugün aynı adamlar AK Parti'yi destekliyor. Ya tamam, tamam. Peki bunlar benimle ne alakası var ya? Benimle ne alakası var?
28 Şubat'ta olmazdı diyorsunuz.
Ya olmazdı. Niye olmazdı biliyor musun? Başta Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere hepimiz mücadele ederdik de ondan olmazdı. O adamlara güvendiğim için değil.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la biz 28 Şubat değerlendirmesini Bilim Sanat Vakfı'nda yaptık Abdullah Gül'le beraber. Çünkü o da bilirdi, o da mücadele ederdi. O anlamda söyledim. Bugün oy verenlerin hepsi şehir üniversitesine karşı, hepsi arkasında dururdu. Yoksa 28 Şubat'ı meşru mu kıldığımızı iddia ediyorsun? Hayır. O günlerde böyle bir şey olsaydı. Ben İlim Yayma Vakfı mütevelliyeti üyesiydim. 28 Şubat'ta kabul ettim. Tam da baskı yürürken kabul ettim. Bazıları istifa etti birçok vakıftan. Ben kabul ettim. O günlerde Bilim Sanat Vakfı'na geldiklerinde arkadaşlar dediler ki birkaç gün ara verelim. Dedim ki arkadaşlar, yani bütün vakıflar faaliyetler ara verdi. Biz bu vakfı Allah rızası için açtık ve kıyamete kadar açık kalacak diye açtık. Dersimizi veririz, gelsinler bizi bu odada ders verirken alıp götürsünler. Ve bir dakika bile Bilim Sanat Vakfı'nı kapatmadık. Şimdi Şehir Üniversitesi de 40 yıllık o birikim üzerine kuruldu. Ve şimdi sizin, ben buradan açık aynı şeyi söylüyorum. İleride bugünlere bakacak olanlar, Şehir Üniversitesi'nin kapısına kilit vuranları, üniversite kapatan ve vakıfa kayyum atayanları da vakfıma kayyum atayanlar olarak anacaklar. YÖK Başkanı da dahil buna, bu kararda olan herkes de dahil. Biraz önce Şehir Üniversitesi dosyasını açmayalım. Yani açalım. Biz o vakfı 85'te 12 Eylül şartlarında kurduk. 30 yıla yakın benim o vakıfta hafta sonu, benim ve arkadaşlarım hafta sonu görmedik. 28 Şubat döneminde de biz o vakıfta dersler verdik. Orada yetişen kadro Şehir Üniversitesi'ni kurdu. Ve tapu devrini söyle.
Ama o kadro şu anda külliyede değil mi aynı zamanda?
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Türk bir dakika. Şimdi sakin sakin dinleyeyim madem ben. Bu kadro Şehir Üniversitesi'ni kurdu ve Tayyip Bey'le birlikte biz Şehir Üniversitesi'nin tahsisini yaptık. Sonra mahkemeler açıldı. 12-13 mahkemeyi de Şehir Üniversitesi kazandı. Ben başbakan olduğumda hasbelkader duydum ve bildim ki Şehir Üniversitesi'nin arsası üzerinde birileri rant hesabı yapıyor. Bunların da belgeleri var. Önüme getirdiler projeleri. Oraya da AVM yapacaklardı. Kocaman bütün Anadolu yakasının şu anda bile deprem olsa herkesin gidebileceği tek yer orasıydı. Ve o rant hesabı yapanlarla bu dosyayı açanlar arasında farklı ideolojilerde olmak üzere ortak çıkarları o arsayı kapatmaktı. Baktım ki önüme geldi. Özelleştirme İdaresi Sayın Erdoğan'ın atadığı arkadaşlardı. Ben atamadım. Yeni başbakanım. Geldi arkadaşlar dedim. Kanuni olarak bu nasıl, nedir bunun şeyi? Dediler ki 2010 yılında Sayın Erdoğan zamanında çıkan 4046 sayılı kanun var. 1994'te çıkmış 4046 sayılı İ bendinde der ki mahalli idarelerin yanına kamu tüzel kişiliklerine de tapu devri yapılabilir. Vakıflar da kamu tüzel kişiliğidir.
Değildir.
Kişiliğidir. Eğer böyle dersen Ali İhsan Bey, yarın Türkiye'deki vakıfların hepsinin kapısına Rahatlıkla şey gelir. Niye biz 12 Eylül'de İlim Yayma Vakfı niye kuruldu biliyor musun? İlim Yayma Vakfı 12 Eylül'de İlim Yayma Cemiyeti vardı. Niye biz İlim Yayma Vakfı'nı kurduk? Çünkü vakıflara dokunulamazdı kamu tüzel kişiliği dolayısıyla. Vakıfların kurduğu üniversiteler kamu tüzel kişiliği. Dolayısıyla vakıflara bir kere dokundunuz mu? Onun ahı yerde kalmaz. Bunun üzerine bir dakika müsaade et. Şehir Üniversitesi'ni açtın madem bitireceğiz bunu. Bu dosyayı bitireceğiz.
Onlarca yanlışınızı sıralayabilirim.
Öyle bakın vicdanınız siz bu gece yok yok.
Onlarca sıralayabilirim.
Şimdi soruyu siz sordunuz.
AVM de yaptırmayın, vakfınıza da arsayı almayın. İkisini de yaptırmayın.
Bir hayır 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 bir dakika. Hayır vakfa arsa alınmadı.
Kupon arsalar Tayyip Erdoğan'dan geçiyor deyip, bütün arsalar ondan soruluyor deyip Tayyip Erdoğan'a sordunuz mu?
Ya bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
2 katrilyonluk arsayı özelleştirmede kendi kendinize, kendi vakfınıza verirken Tayyip Erdoğan'a sordunuz mu?
Ya bir dakika sen bak. Hayır bak.
Allah rızası için söyleyin.
Şimdi bir dakika ne bağırıyorsunuz?
Sordunuz mu?
Siz burada bak Ali İhsan Bey, Ali İhsan Bey, Ali İhsan Bey, Ali İhsan Bey.
Tamam. Her şeyden haberdar olan Tayyip Erdoğan'a sordunuz mu? Haşa.
Bağırarak haklı çıkamazsınız. Vicdanınız sizi rahatsız ediyor. Şehir Üniversitesi'nde yapılan dolayısıyla ben biliyorum. O vicdanınızın sesini bastırmaya çalışıyorsunuz. Bastırmayın. Bu şehir üniversitesinin kapısına kilit vuranlar, Bilim Sanat Vakfı'nın kayyum atayanlar bu dünyada da ahirette de iki elim yakalarında olacak. Bakın aynen başörtü yasak.
Başörtü yasakçılarından aynen. O zaman bu karşılaştırmayı yapmayacaktın.
Karşılaştırma çok net. Karşılaştırma çok net.
Başörtü yasağı olan bir ülkede efendim şehir üniversitesi kapansaydı herkes karşı çıkardı demeyecektiniz.
Burada ya ne alakası var? Bırak. Bir dakika ya sordun. Fatih Bey sen mi moderatörsün?
Tabii tabii. Tabii,
Ali İhsan Bey ben gerçekten derin bir sükût hali içindeyim. Derin bir sükût hali içindeyim.
ama
Ya bir misafire bir soru bir kere sorulur. Aynı teraneyi 5 kere tekrar ederek saygısızlık yapılır mı?
ama hayır.
Yani bana kalan şimdi bana düşen
Değişik perspektiflerden ama.
Özür dilerim.
ya özür dile o zaman susun.
Özür dilerim. Bana başörtü mağduru ayağı kesilmiş Bursa'daki Nilüfer İmam Hatip'teki Bursa'daki kızın hesabını siz nasıl
Bir dakika. Ya onları onu da o Perinçek'i destekleyenlere sor.
CHP'ye sormayalım mı?
CHP'ye de sor.
Heh, buyurun.
CHP'ye de sor.
Buyurun.
Ben burada CHP'nin avukatı değilim. Hiç olmadım. Hayatım CHP zihniyetiyle mücadeleyle geçti.
Buyurun.
Ama siz de AK Parti'nin avukatı değilsiniz. Yanlışlıkların avukatlığını yapmayın. Allah'tan korkun.
Allah'tan korkuyoruz. Hep beraber korkalım.
Allah'tan bak bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir üniversiteden bahsediyoruz. Başörtü hakkından değil. Üniversiteyi ben kurarım, Muharrem Bey kurar, Kenan Bey kurar.
Hala bir dakika. Bir dakika.
Siz kurabilirsiniz.
Bir dakika, bir dakika.
Herkes kurabilir.
Bak, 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 bak.
Kurmayabilirsiniz. Ama başörtü sebebiyle bir öğrenci kapı dışarı
Peki.
Hocam buyurun.
atılamaz ya.
Hatılamaz. Tamam.
Ya kim bunu savundu ki? Ali İhsan Bey, sizin Allah aşkınıza dilinizle beyniniz arasında sağlam bir ilişki var mı? Emin mi?
Yok.
Emin misiniz?
Yoktur.
Ha, çünkü efendim, ha o zaman sakin olun.
Hastayım. Hastayım.
O zaman sakin olun. Herhangi bir, ben buraya mahkeme edilmeye gelmedim. Soru sorarsınız, sorunun cevabını alırsınız. Siz hüküm verecek makamda değilsiniz. Karşınızda oturan da herhangi birisi değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni 2 yıl yönetmiş başbakan. Terörle mücadeleyi yönetmiş başbakan. FETÖ'yle yönetmiş başbakan. Dünyada bu ülkenin onurunu konumuş başbakan. İsrail Mavi Marmara baskını yaptı da Birleşmiş Milletler'de bütün dünyaya haykırmış başbakan.